Bu Azerbaycan uçağında şehit olanlar için saygı duruşu da rahmetli analım. Allah rahmet eylesin. Yani yaklaşık 20 kişi miydi vefat eden? Kederli ailelerine de başsağlığı dilerim. Tüm milletimize. Allah rahmet eylesin. Rahmetli analım hepsi. Evet, 18. maddeden devam edeceğiz. 18.
Buraya gelen de 1192.
maddemiz, bir metrekare bilgisi istedim de ekstra bu maddeyle alakalı eksik olmasın diye.
Tamam,
Sen şeyi oku.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, mülkiyeti belediyemize ait ilimiz Gazi Osman Paşa Mahallesi Ada 789 parsel 6 sayılı taşınmaz mal üzerine 12.11.1970 tarih 1043 sayılı Belediye Encümen Kararı gereğince Tapu Müdürlüğü'nün 04.02.1971 tarih 196 yevmiye ile İlim Yayma Cemiyeti adına seneliği 120 liradan 99 yıl süreli intifa hakkı şerhi konulmuştur. Belediyemiz ve İlim Yayma Cemiyeti yetkililerin yapmış oldukları görüşmeler sonrasında uzlaşma sağlanmış olup taraflar arasında intifa hakkı devir protokolü düzenlenmiştir. Düzenlenen protokole uygun olarak bahse konu taşınmaz malın kullanım hakkının ve üzerindeki intifa hakkı şerhinin kaldırılarak yine mülkiyeti belediyemize ait olan Bağlarbaşı Mahallesi Ada 1495 parsel 6 sayılı taşınmaz mal üzerine 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin E fıkrası gereğince taşınmaz mal süresi 30 yılı geçmemek kaydıyla bunlar üzerinde sınırlı aynı hak tesisi karar vermek hükmünce 30 yıl süre ile İlim Yayma Cemiyeti adına intifa hakkı konulması hususunun belediye meclisiyle görüşerek gerekli kararın alınmasını arz ederiz. Burada başkanım sorduğunuz soruya binaen Gazi Osman Paşa Mahallesi'ndeki metrekaremiz 1985.04, yeni vereceğimiz yer 1192.67 metrekare.
Tamam, onu ben şey. 1190 67. Tamam. Şey arkadaşlar, bu daha önce de yüzeysel olarak konuştuk.
1192.67.
GOP'ta muhtarlığında olduğu alan var ya, oranın içinde bundan 50 yıl önce İlim Yayma Cemiyeti parayla bir intifa hakkı satın almış. Bir kullanım hakkı satın almış 100 yıllığına.
Daha önümüzde 50 yılı var esasında. Yani o alanın içinde yaklaşık 2 dönüm 1985 metrekare alana işte yapı yapma, kullanma neyse izni var. Fakat alanın neresi olduğu belli değil. O alanın içinde işte o halı sahanın, muhtarlığın, havuzun vesaire olduğu alandan bahsediyorum. Geçen dönemde davalık olmuş belediyeyle. Kendileriyle görüştük. Davayı doğal olarak kazanacaklar resmi hakları olduğu için ve tazminat yükü altında da kalacağız. Uzun görüşmeler sonucunda biz onları başka yerden, başka yer dediğimde yeni hastaneden Safran yoluna inerken sağda o Bilgiç İnşaat'ın yaptığı inşaat var ya, oradan biraz daha içeri girin. Orada bir belediyenin mülkiyeti vardı. Onu böldük. Değerlemeler yaptırdık SPK lisanslı firmalara. 1985 metrekare yerine 1192 metrekare öbür tarafta intifa haklarına devam etmeleri üzerine bir protokol yaptık. Onlar davalarından geri çekildiler. Bu o değiş tokuşun esasında daha önce gelecekti ama imar düzenlemeleri yapılmak zorundaydı. Parselasyonu vesairesi. Oraya geldi. Şimdi 30 yıllığına verebiliyormuşuz meclisten intifa hakkını 50 yılları olmalarına rağmen. Belki onların işte o şeyine o zaman geldiğinde o zaman meclisinde daha 20 yılda şey vermesi, 15 yıl daha şey vermesi gerekecek.
15 yılda 45 kalıyor geriye başkanım.
Artık o 30 yıl sonra yine meclis üyeliği yapanlara şimdiden hatırlatalım yani. Böylelikle ben hepinizin benimle beraber olmasını isterim yani. <laughs> Siyasiler böyle espri yapıyor ya. Böylelikle GOP'taki o mülkiyet sorunu çözülmüş oldu. Şimdi o alanın içerisine yapmayı planladığımız şeyleri en azından arazi mülkiyet sorunu olmadan yapabiliriz. Hem de İlmi Yayma Cemiyeti'nin de mülkiyet sorunu çözülmüş oldu. Onlar da bir şey yapacaklarsa artık müstakil parsellerinde o kullanma hakkıyla yaparlar. Hem de 1985 metrekare bu taraftaki değer karşılaşması 1192 metrekare oradan vermiş olduk. Şey bu. Benim bildiğim detaylar bu. Evet. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. 19. madde.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim. Dolu memur kadrolarda değişiklik yapılması belediye meclis kararı oluyor. Rutin bir iş. 3 tane memur arkadaşımızın kadro derecesinde değişiklik yapılması konusu. Gerekli meclis kararı almasını arz ederiz başkanım.
Evet, mutlaka kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yine bilindiği gibi belediyede devlet memurlarımız sosyal denge sözleşmesi yaparak bir sosyal denge tazminatı alıyor. Bu sosyal denge sözleşmesinin yapılabilmesi için belediye başkanımızın belediye meclisinin yetki alınması gerekiyor. Sosyal denge sözleşmenin yapılabilmesi için belediye başkanımıza belediye meclisine yetki verilmesi konusu hakkında gerekli meclis kararını almasını arz ederiz.
Şeyden, SDS, evet, oylarınızı sunuyorum.
Doğru başkanım.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, meclisimize yarın kaldığımız yerden devam edelim.
Başkanım da şu an mevcut bulunan Millet Bahçesi'nin yanında eski bir bina vardı. Orası park bahçeye mi geçti acaba?
Yok, orası şeyde, araştırmada. Araştırmanın mülkiyetinde. Eski bina var, tek katlı, orayı mı söylüyorsun?
Peki belediye kullanacak mı orayı şu anda?
Yani konuştuk kendileriyle park bahçelerle alakalı kullanmaya yönelik. Onlar da olumlu baktılar. Fakat tam bu sırada işte o mülkiyet sorunları, hukuk dava sonuçları olduğu için Millet Bahçesi'nde durdu. Ama normalde şeyimiz o. Niyetimiz onların mülkiyetinde tarımla alakalı kullanmak.
Garaj olarak kullanılmayacak. Sadece park bahçenin binası, yani park bahçenin araçları da geçecek mi oraya acaba o alana?
Garaj mı? Yok, öyle kullanım detayını bilmiyorum.
Esnaf
Park, o küçücük bir şey o bina ya. Binadan bahsediyorum.
yanında otoparkı var ya. Yine
Bilmiyorum, o detayda daha düşünülmedi yani. Veya düşünüldüyse de ben bilmiyorum yani. Ama şey olarak düşündük. Hani park bahçelerle alakalı doğal olarak veya tarım müdürlüğüyle alakalı bir kullanım olsun. Belki minik bir depo olur, bilmiyorum ki. Şeyin küçük bir yer orası yani. Belki 60-70 metrekare midir, 100 metrekare midir? Tam hatırlamıyorum da. Aylar oldu ya şeyle, Millet Bahçesi'yle alakalı da hala hukuki bir gelişme olmadı. Ama niyetimiz oydu. Hatta şeyle Yılmaz Bey'le falan da konuştuk. Protokol de imzalanmış olabilir ama protokol şeydi yani ortak çalışmalar yapmak vesaire gibi. Protokol detayında o şeyin, kulübenin kullanımı var mı hatırlamıyorum. Bakarız yani, şimdilik öyle bir düşünce. Farklı bir şey mi var?
Yo hayır, esnaf sordu da dün acaba araçlar da gelecek mi buraya, kullanacaklar mı?
Değerlendirelim. Ha. Yok, şu anda öyle bir planlama yok. Bakarız ama yani şey ne olacak. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim.